Emir.
İyi misin?
Değilim.
Hande. Hadi güzel. Hadi canım. Dur abicim sen uza, ben hallederim.
Olur mu? İneyim bekleyeyim.
Yok yok, ben doğum günü kızını evine bırakacağım. Ondan sonra da çıkıp gideceğim, tamam?
Bir şey olursa araşırız o zaman.
Oldu, hadi görüşürüz.
Tamam.
Tamam yok. Tamam. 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 Tamam geçti. Tamam.
Hep yanımda mı olacaksın? En kötü zamanlarımda. Ağlarken, bağırırken, kusarken.
Hande. Hande ben sana...
Sen yanımdasın. Ama o değil. O, onun yanında. Benimleyken bile Feriha'nın yanında. Doğum günümü bile elimden aldı. Başrollerde yine Feriha. Annesi, babası. Muhteşem aile tablosu. <laughs> Ve tüm bunları hayranlıkla izleyen Emir.
Tamam. Tamam. Tamam hadi gidelim. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.